Afrika Çad Encemine'deyiz. Burada daha önce de gelip ziyarette bulunduğumuz medresemizdeyiz. Burada yaklaşık 370 tane talebemiz var. Burada elhamdülillah eğitimlerini görüyorlar. Bu kardeşlerimize hediyeler getirdik. Buradaki hocalarımızın maaşlarını takdim edeceğiz inşallah. Bunları da sizler vasıtasıyla bizler üstlendik. Bir kerelik bir yardımla buradaki problemler çözülmüyor ve sürekliliği gerekiyor. Bu sürekliliği gerçekleştirmek için de her geldiğimizde ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. En önemli olan ihtiyaç burada hocaların maaşı, buradaki eğitimin sürdürülebilirliği. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Yüklendik elhamdülillah. Buradaki kardeşlerimize yine elbiseler getirdik. Yeni yeni elbiseler giyecekler, mutlu olacaklar. Hediyeler getirdik, dağıtacağız inşallah. Ve yine burada yapımını tamamlamak üzere olduğumuz, buradaki kardeşlerimizin kullanacağı tuvaletleri burada yaptık. Ondan sonra şu an abdesthanesi, su kuyusunu burada açtık elhamdülillah ve şu an kullanılıyor. Bu büyük bir nimet. Bu hayra vesile oluyorsunuz. Gerçekten burada çok büyük bir ihtiyaç var. Burada her şeye ihtiyaç var. Yani buraya ne götürebilirsek, en ufak bir elbise olsun, bir ikram olsun, çok değerli. Allah hepinizden razı olsun. Büyük bir hayra vesile olunuyor burada. Afrika Çad Encemine'den, Arada Mahallesi'nden Esselamu Aleyküm.